Lan sana hayırdır muz kilikliyo.
Yağmur, ne yapıyorsun?
Ne yapıyor gibi görünüyor, pardon.
Neyse, uzatmayın. Face reveal'e devam edelim.
Ben Duru, bu ben.
Bu foto fake.
Can't.
Bir saniye atıyorum.
Sistem. Ayaz gene vurur donar umutlar, kişisi Duru istebele kişisini gruptan çıkardı.
Zahmet oldu.
Yani.
5 kişilik hobi.
Herkes olur der, bir saat falan oynarlar, sonra Ayaz ve Doğa bir anda çıkarlar, gelirler.
Annem çağırıyor, benim gitmem lazım.
Benim de babam çağırıyor.
Efendim anne.
Efendim baba.
Ben evlenmeye karar verdim kızım.
Ben evlenmeye karar verdim oğlum.
PT3.